Teşekkür ederiz.
İlk gün olduğu gibi bugün de peşindeyiz. Sağ olsun belediye başkanımız da bu konuda bize yardımcı oluyor. Bunların adil bir şekilde hesap vermeleri, yani bu millete yaptıklarının bedelini ödemeleri gerekiyor.
Efendim, neler hissediyorsunuz tekrar? O gece size karşı kurşun sıkanlarla?
Ya onları gördükçe, evet, yani onları gördükçe şu an daha kötü hissediyorum. O anı tekrar tekrar yaşıyorum. İnşallah bunlar adil bir şekilde de yargılansın. Onları gördükçe daha da hiddetleniyorum. Yani bir nevi seviniyorum, bir nevi üzülüyorum. Çünkü tiyatro oynuyorlar. Yani güzel şey savunmuyorlar. O kadar saat bir kişi savunmasını yaptığı halde diyor ki biz diyoruz hakkımızı adil savunamıyoruz bilmem nedir. Yani hep tiyatro oynuyorlar. Hakkıyla şey yapmıyorlar yani. Onun videosunu izledim. Fotoğrafını izledim. Baktım ayakkabılarıyla basıyor secdademize. Yani bu dini savunan bir adam bu kadar hain olabiliyor. Biz de ona secdademizi getirdik. Alnımızı koyuyoruz çünkü.